Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, yaptığımız slime'ı sizi göstermiştik zaten.
Slime'ları. Ne? Evet. Şimdi de benim slime'ımla dev paraşüt yapacağız.
Dev. Evet, çok heyecanlıyım. Hadi bakalım.
Arkadaşlar.
Hop.
Hoppa.
Bu
Çok büyük olmadı.
Sen yapamadın Mirhan. Daha hızlı açman lazım. Tekrar deneyelim.
Ama ben açayım arkadaşlar. Hep Miray açıyor.
Aynen, hadi bakalım hızlı.
Arkadaşlar acımadı, şaka yaptım.
Hadi bakalım.
Çek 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 çek.
Evet. Oo! Çok güzel. Hadi hadi devam devam.
Hadi sıra benimkinde.
Arkadaşlar.
Hayır, sen çok tokat atıyorsun.
Hayır.
Hadi Miray maviden yapalım. Seninki çok açılmıyor.
Hayır.
Tamam hadi bu sefer de pembeden yapın.
Arkadaşlar bunun kadar kıskançlık hayatta yok.
Ama arkadaşlar benimki pamuk şeker.
Evet hadi pembeden yapalım.
Pamuk şeker benimkisi değil ki.
Hadi hadi. Hadi.
Seninkisi bildiğin taş, top.
Hadi çok heyecanlıyım hadi.
Seninkisi de sulu boyayla hemen boyayalım. Taş olduğunu yapalım.
Hadi hadi konuşma. Çok konuşma. Oo. Aa, çok güzel. Çok güzel arkadaşlar.
Benimki mükemmel.
Tam tabii.
Bence ikisi de mükemmel oldu. Tekrar yapın bakalım pembeden.
Ya ne yapıyorsun?
Hiç olmuyor ki. Al sana.
<laughs> Bana bir gram bile yapışmaz. Sana çok yapışıyorlar. Ya ne yapıyorsun?
Ben ne yapıyorum arkadaşlar? Neyse.
Hadi pembeyi de yapın. Pembe çok güzel oldu galiba. Hadi bakalım.
Hadi Miray. Şimdi çek. Ben biraz daha geriye gidiyorum, haberin olsun.
Yavaş yavaş çekin, yırtılıyor yoksa. Bak yırtıldı.
Yine.
Yavaş yavaş Miran çok hızlı çekti. Hadi. Bir kere daha yapın arkadaşlar, veda edelim.
Veda mı?
Evet.
Biraz.
Hadi bakalım bir tane daha yapın bakalım.
Bu sefer ben yapacağım, çık.
Miran biraz uzağa gitsin.
Hayır, bu benim slime'ım.
Benim slime'ımda sen elliyorsun ama değil mi arkadaşlar?
Hadi hadi. Kimin açacağı önemli değil. Önemli olan kocaman bir paraşüt yapmak. Hadi bakalım.
Elime değdi.
Hoppala.
Tamam.
Wow. <laughs> Çok güzel oldu arkadaşlar.
Ve o kadar rüzgar esti ki bir ayağım bir ay geriye uçtu.
Arkadaşlar biz slime ustasıyız. Slime.
Paraşüt ustası değiliz. Arkadaşlar bir tane paraşüt Miray'ı nasıl da oraya yapıştırıyor.
<laughs> Evet. Çok güzel oldu. Arkadaşlar videomuz sona erdi.
Evet.
Videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Miray bay bay yap.
Like atmayı unutmayın.
<laughs>
Yapmayın. Instagram'dan da bize mesajlar atmayı. Bu arada Siz evet. Çarpmadınız üstüne okuma.
Konuşana kadar akşam oldu.
Evet siz.
Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar unutmayın. Biz sizler için videolar çekiyoruz. Siz de bize desteklerinizi gösterin lütfen. Görüşürüz.
Ay nasıl?
<laughs>